Merhaba dostlar. Bugün sıkıntımız karbon kanister. Araç Mazda altı yirmi altı G E kasa doksan iki doksan yedi. Burada gördüğünüz şey karbon kanister kutusu. Bunun valfinin olması lazım. Valfi biraz ters tarafta. Valfi dediğimiz aslında elektrik geldiğinde benzin buharının emme manifolduna girişini sağlayan, buna izin veren check valve. Şimdi buradan takip edelim. Şuradan gelen hatta bakıyoruz. Bu hat geliyor. Şöyle şuradan salladığım zaman zaten şunun olduğunu görüyoruz. Peki buradan nereye gidiyor? Evet. Şimdi buradan gelen, buradan gelen hattı takip ettiğimizde buradan devam ediyoruz. Şuradan devam ediyor. Arkadakinden. Evet. Araba çok ters yere park ettik. Buradan gelen hat şu borudan devam ediyor. Nereye ulaşıyoruz? Check valve'e. Şu gördüğünüz şey kanister check valve'i diye tahmin ediyorum. Buradan şuraya bağlanıyor. Benzin buharı, kanisterde depolanan benzin buharı buraya geliyor. Sonra şuradan görüyorsunuz inşallah, şuradan emme manifolduna, şu parmağımla gösterebilirsem eğer, şu kısma emme manifoldundan veriliyor. Benzin buharı gelmediği zaman ne olur? Benzin buharı gelmediği zaman ilk çalıştırmada problem yaşayabilirsiniz ki benim de böyle bir sıkıntım var. Aynı zamanda aslında bu, e, ekonomi için yapılmış, bir anlamda da, e, benzin buharının hem çevreyi kirletmesini engellemek hem de yakıt tasarrufu sağlamak için yapılmış bir sistem. doksan iki model bir arabada bu yapılmış. Şimdi sıkıntı ne? Sıkıntı bu check valve'in çalışmaması. Şuradan yine tek elle becerebilirsem eğer sökeceğiz. Şuradan giriş. Şuradan manifolda giren kısım üstten giriyor. Şuradan gelen kısım da Evet. Şu arkadaş şuradan giriyor. Şimdi buradan yılların tortusu tabakasıyla birikmiş olan şu, eğer tek elle sökebilirsem, ki pek mümkün görünmüyor. Burada durduralım şu videoyu. Evet, söktük. Şöyle bir şey. Şu ucunun hava almaması için ya da hava vermemesi için vakti zamanında bantlamışlar. Ustalarımızın bir bildiği vardır diye düşünüyoruz. Bir de test edelim biz bunu. Ha, nasıl görünüyor? Şöyle bir şey. Bir bildikleri vardır. Test edelim. İhtiyacımız olan şey iki tane krokodil kablo. İnşallah görünüyordur. Şuradan bir tanesini bağladık. Şu yeşilden de bir diğerini bağladık. Şimdi buradan artı ve eksiye değdirdiğimizde bir çıt çıt sesinin gelmesi gerekiyor. Valf olduğu için hani açılma sesi kontrol edelim. Evet, herhangi bir ses yok. Buraya elektrik, elektrik verdiğimiz zaman normalde açılması lazım. Şuradan eee, hava geçişine izin vermesi lazım. Bu arkadaş ölmüş. Şimdi aynı şeyi. Aleykümselam abi. Evet, buradan Çinli arkadaşlarımızdan aldığımız aynısını almaya çalıştım. Bunların üçlü değil. Buradan üç giriş var. üç giriş veya çıkış neyse. Bir de bunların iki çıkışlı olanı var. Yani çok da emin olamadığım için iki çıkışlılardan almayı tercih etmedim. Normalde iki çıkışlı olanlar, sadece şu ve şu kısmının olanları aslında daha uygun fiyatlıydı. Fakat ha bizde de zaten bir tanesini iptal etmişlerdi. Ne olur ne olmaz diye yine de tutup aynısından almaya çalıştım.
Nereden aldık? AliExpress'ten aldık. Şu bağlantılarını bir yapayım. Evet, en zor şey gerçekten de tek elle çalışmak. Yani Allah bize nimet vermiş, iki el vermiş, iki ayak vermiş. Fakat şükretmeyi bilmiyoruz. Ya Rabbi şükürler olsun. Bağlantımızı yaptık. Şöyle de koyalım. Aynı karede görünsünler. Aynı karede bir türlü görünemiyorlar. Şuradan değdirdiğimiz zaman bir çıt sesinin gelmesi lazım. Şimdi artık üfleyip de çıt sesi geldiğinde üfleyip de çıkıyor mu çıkmıyor mu? Ya artık o kadarını kontrol edemeyeceğim. Bakalım. Evet, bir yerde bir bağlantı mı yapamadık? Uçları değiştirelim. Evet, ilginç bir şekilde bu da çalışmıyor. Evet, bağlantısını düzgün yaptım diye umuyorum. Bakalım. Evet, bu açılıp kapanmasına izin veriyor. Şimdi acaba hiç biz böyle uç değiştirmedik, diğeri sağlam mıydı diye tekrar benim aklıma şüpheler geliyor. Şimdi diğerini tekrar test edeyim. Şimdi bakalım, bir deneyelim. Bu şu anda bağladığımız eskisi. Yenisi zaten bir üstte duruyor. Herhangi bir şey yok. Şimdi uçlarını değiştirelim. Yeşili şu büyük eksi uca. Kırmızıyı da artıya bağlayalım. Yok. Evet. Şimdi bunu değiştireceğiz. Değiştirirken yine nasıl yapacağız? Şu ucuna şuraya bağlamıştı bir şeyler. Vakti zamanında birileri yapmış bu işi. Biz de aynısını taklit edeceğiz. Niye yaptığını da bilmiyorum. Büyük ihtimalle burada iki tane giriş var. Şuradan emme manifold yakıt hattından gelenin buradan emme manifolduna veriyordu. Burayı da iptal etmişlerdi. Aynısını yapacağız. Elimizden geldiğince daha temiz, düzgün yapmaya çalışacağız. Sonra da silikonla yapmaya çalışacağım. Silikonla yaptıktan sonra sonra da silikonun biraz kurumasını bekleyeceğiz. Bakalım.
Şöyle AliExpress'ten yine aldığım zaman Çinlilerden almıştım. Şöyle bir kaplar var. Kap deniliyor bunlara. Kep veya şunlardan bir tanesine şuraya şöyle kapatacağım. Bir de çıkmaması için bunu biraz silikonlayacağım. Şu silikonlardan en nefret ettiklerim şu kırmızı olanlar. Bilmiyorum yani bu kadar adi, bu kadar dandik bir silikon olabilir mi? Çok sıkmadan şöyle ucuna yeter. Zaten bunu daha sonradan parmağımla da biraz bir yaymaya çalışacağım. Evet. Şöyle odaklayabilirse eğer, şöyle mavi kapla, mavi keple kapattık. Etrafını da silikonladık. Ha bu arada şu arkadaşın bir kodu var. İnşallah görünür. Evet, K beş T dört doksan doksan üç B altı A I üç X on sekiz. Şimdi bu kod numarasıyla şu üç çarpı on sekiz olunca bunu bulabilirsiniz. Diğer kodlar aynıdır. doksan doksan üçte biten B altı A bir veya I. Bu kodlarda eğer giriş yapılırsa bulunacak olan şey şuradaki gibi iki tane giriş, bir giriş bir çıkışın olduğu yerdir. Fakat burada üçlüsü var. Bu arada peki bakalım orijinalinde herhangi bir şey var mı, yazıyor mu? Evet, orijinalinin şu kısmı kırıldığı için herhangi bir yazı üzerinde yok. Herhangi bir yazı üstünde yok.
O yüzden doğru ürünü aldık mı almadık mı? Yani büyük ihtimalle aldık diye düşünüyorum. İçimizde şüpheler olsa da. Şimdi yapacağımız şey bunun tekrar yerine montajını sağlamak. Sonraki zamanlarda tabii arabaya bir etkisi oldu mu olmadı, bir işe yaradı mı yaramadı mı, daha sonraki zamanlarda kendini belli eder. Şimdilik bu kadar. Kalın sağlıcakla.